Merhaba arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle MUBA Yayınları Fasikül Soru Bankası 6. Fasikül TIPATIP LGS 1 soruları ile dersimize devam ediyoruz. Gençler, ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. 52 tane düzgün altıgen aşağıdaki kurala göre dizilmiştir. Daha sonra bu düzgün altıgenler pembe ve mavi renkle boyanmıştır. Bir tane pembe düzgün altıgeni boyama süresi bir tane mavi düzgün altıgeni boyama süresinden 2 saniye daha fazladır. Altıgenleri boyama süresi 3 dakika 20 saniye sürmektedir. Buna göre bir tane pembe düzgün altıgen kaç saniyede boyanmaktadır? Gerçi öncelikle burada kaç tane pembe var, kaç tane mavi var bunu belirlemem gerekiyor. Örüntüye baktığımız zaman 2 tane pembe, 3 tane mavi var. Bakın şöyle düşünelim. 2 tane pembe, 3 tane mavi var. Yine 2 tane pembe, 3 tane mavi var. Arkadaşlar bakın şu sondaki 2 tane olmasaydı yine 2 pembe, 3 mavi ile bitecekti. O halde 52'den gençler bu 2 tanesini çıkartırsam 52 eksi 2 tane gençler 50 tane buradaki örüntünün içerisindeki toplam altıgen sayısı. Gençler dikkat edersek her örüntü aslında beşerli gruptan oluşuyor. O halde ben 50'yi 5'e bölersem 10 tane grup var gençler. 10 tane grup var diyoruz. Ve her grupta gençler 2 tane mavi var, 3 tane mavi, pembe var. Pardon, 2 tane pembe var, 3 tane mavi var. O halde 10 çarpı 2 gençler burada 20 tane ne var? Pembe var. Bir de sevgili gençler 2 tane de sonda vardı. O halde 20 artı 2'den toplamda 22 pembe var. Tam 52 idi gençler. 52'den 22'yi çıkartırsak o halde 30 tane de mavi var deriz. 22 pembe var, 30 tane mavi var. Peki gençler, maviyi boyama süresine eğer biz şöyle gösterelim. Mavi boyama süresine eğer x dersem x saniyede boyuyorsa pembe gençler bundan 2 saniye fazla. X artı 2 saniyedir pembe boyama süresi. Toplam boyama süresi gençler 3 dakika 20 saniyeydi. 3 dakika 20 saniyeyi toplamda saniyeye çevirecek olursak 3 dakikayı 3 kere 60'tan 180, 20'yi ekliyorum, toplam 200 saniye sürüyor.
Gençler o halde mavi boyama süresi x'ti ve 30 tane mavi vardı. Bakın 30 çarpı x olur. Toplam mavi boyama süresi artı diyorum. Bir tane pembe x artı 2 saniyede boyanıyordu ve 22 tane pembe vardı. 22 ile de x artı 2 çarpıyorum. Bunların toplam süresi 200 saniyedir. Buradan gençler 22 içeri dağıtırsak 30x artı 22x artı 44 eşittir 200 diyoruz. 30x 22x daha sevgili gençler 52x, 44'ü eşitliğin diğer tarafına eksi 44 olarak gönderiyorum. 52x gençler 56 eşittir. Her iki tarafı 52'ye bölersek 56'yı 52'ye bölersek gençler x'in değeri 3 saniyedir. Gençler x bizim için mavi boyama süresiydi. 3 saniye. Bizden pembeyi boyama süresini istedi. 3 artı 2'den pembeyi boyama süresi gördüğünüz gibi 5 saniyedir. Ve Ceyhan seçeneği sorumuzun doğru yanıtıdır. Bir sonraki soruyla devam edelim. Aşağıda kenar uzunlukları 48 cm ve 20 cm olan dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Şekil 1'de dikdörtgen kısa kenarına paralel olarak olacak şekilde ok yönünde tam ortadan katlanıyor. Şekil 2'de ise katlanan bu kartonun köşesinden x santimetre bir kare kesilip çıkarılıyor. Gençler bakın buranın kenarları x. Karton tekrar açıldığında yeni oluşan şeklin çevresi şekil 1'deki dikdörtgenin çevresinde, yani başlangıçtaki dikdörtgenin çevresinden 12 cm daha uzundur. Buna göre kesilip çıkartılan parçanın çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi burada çizecek olursam santimetre kareyi, bunun gençler simetrisi olacak. Hemen karşı tarafını çiziyorum. Buralar x santimetre ise buralar x'ti. Yani bunun tamamı gençler 2x'tir. Gençler başlangıçtaki şekile göre düşündüğümüz zaman şu kenarın gençler karşılığı bakın burada var. Yani biz bu ikisinden dolayı gençler artan veya azalan bir çevre olmaz diyoruz. O halde artan çevremiz gençler bakın buradaki x ve buradaki x kadardır. Yani bu ikisinin toplamı x tane çevre artar. X kadar çevre artar ve bunun 12 santimetre olduğunu söylüyor. X gençler 12 santimetre ise x'in değeri 6 santimetredir. Gençler bakın buradaki şeklimizi şöyle çizecek olursak burası 2x, burası x. Gördüğünüz gibi toplamda gençler 2x, 4x, 5x, 6x olur çevre uzunluğumuz. X'in değerini 6 dediğim için 6 çarpı 6'dan evet kesilip atılan gençler dikdörtgenin çevre uzunluğu 36 santimetredir ve A seçeneği bu sorumuzun doğru yanıtıdır.
Bir sonraki sorumuzla devam edelim gençler. Evet, üçüncü sorumuzda 1500 cm genişliğindeki kitaplar renkleri dışında özdeş ve kalınlıkları n santimetre olan kitaplar aşağıdaki gibi 2 kitap dikey, 3 kitap yatay olacak şekilde 300 tane kitap diziliyor. Buna göre bu bir kitabın kalınlığı yani gençler n'in değeri kaç santimetredir diyor. Evet arkadaşlar, öncelikle 300 tane kitabımız var ve kitaplar gençler dikkat edersek 2 dikey 3 tane yatay olacak şekilde beşerli gruplar halinde dizilmiş. O halde ben 300'ü gençler 5'e bölersem burada 60 tane grup var diyoruz gençler. 60 tane grup var diyelim. Gençler toplam uzunluğu 1500 santimetreydi. Gençler 60 tane grup varsa grupları gençler bir tanesinin uzunluğunu bulmak için 1500'ü 60'a böleriz. Böyle sıfırlar gider. 150'yi 6'ya bölersem bir grubun uzunluğu gençler 25 santimetre. Burası 25 santimetre. Bakın buraya n dediğimize göre gençler, yani şu kısa kenarlar n olacak. Böyle düşünelim gençler. Bakın şu kısa kenarlar n olduğuna göre. Yani 3 tane kısa kenar aynı zamanda kitabımızın gençler uzun kenarına eşit. O halde buradaki uzun kenara da 3n deriz. Gördüğünüz gibi gençler buradaki toplam uzunluk n cinsinden gençler n, n ve 3n'in toplamı 5n yapar ve bu 5n'in uzunluğu gençler 25 santimetre ise bir n'i bulmak için her iki tarafı 5'e bölersem bir n'in değeri 5 santimetre olur diyoruz ve 5 santimetre yanıtını Bolu seçeneğinde işaretliyoruz. Evet sevgili gençler, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, dördüncü sorumuzda Berat renkleri dışında özdeş olan 3 tane dikdörtgen peçeteyi eş bölmelere ayırıp bölmelere birer sembol yazdıktan sonra farklı yöntemlerle katlıyor. Katladığı peçeteleri birer kenarlara çakışacak şekilde masanın üzerine aşağıdaki gibi yerleştiriyor. Buna göre masanın kısa kenarı uzunluğu kaç santimetredir? Gençler bakın şekil 1'de baktığımız zaman 4 parçaya ayrılmış. Şekil 2'de gençler 3 parçaya ayrılmış. Şekil 3'te de 2 parçaya ayrılmış. 3, 4 ve 2'nin gençler ortak katı 12'dir. O halde ben bir tanesinin uzunluğuna gençler 12x dersem, yani burada özdeş olduğu için her birisinin uzunluğuna 12x diyorum. O halde 12x'i gençler 4'e bölersek buradaki bir kenarımız 12x bölü 4'ten 3x santimetredir. Buraya 3x değeri söyleyebiliriz. 3'e böldüğümüz zaman gençler 12x'i 3'e bölersem bir tanesi 4x'tir. Şurası. Bakın burası 4x. 2'ye bölersek de gençler 12x'i 2'ye bölüyorum. Bunun da genişliği 6x'tir. Buradaki değerimiz.
Masamıza baktığımız zaman gençler 64 ile 3x'in toplamı bizim masamızın kenarı. Aynı zamanda 4x ile 6x'in toplamı 10x yapar. Buradan da gençler 10x ile 36'nın toplamı da yine masa kenarına eşittir. O halde 10x artı 36 eşittir diyorum 3x artı 64. Buradan 3x'i buraya, 64 diğer tarafa alacağım. 10x eksi 3x 4 eksi 36 olur. 64'ten 10x'ten 3x'i çıkartırsam 7x kalır. 64'ten de 36'yı çıkartırsak 28 olur. 7x 28'e eşitse her iki tarafı 7'ye bölersem gördüğünüz gibi x değeri 4 santimetre. X 4 santimetre ise bakın burada yerine koyabiliriz. 10x demiştim. O halde 36 artı 10x'te 36 artı 10 çarpı 4 olur. Bu da gençler 36 artı 10 kere 4 gençler 40 yapar. 36 ile 40'ı toplarsak da 76 santimetre olur. Buradaki masamızın genişliği diyoruz veya uzunluğu. Evet, bunu da Bolu seçeneğinde işaretliyoruz. Beşinci soruyla devam edelim. Evet, LGS 2018'de çıkan bir sorumuz. Buna göre bu müşterinin fatura tutarı kaç liradır diye sordu. Bir telefon şirketi müşterilerine fatura ödemelerine iki indirim seçeneği sunmaktadır. Birinci seçenekte gençler fatura tutarında %10 indirim yapılıyor. İkinci seçenek fatura tutarına 4 TL indirim yapılıyor. Birinci seçeneği tercih eden bir müşteri ikinci seçeneği tercih etmiş olsaydı 3 lira daha fazla ödeme yapacaktım. Gençler burada işlem kolaylığı olsun diye fatura tutarına gençler 100x lira olsun diyorum. Bunu %10 indirim yaparsak gençler 100x'in 10 indirimi böyle yüzler gider. 10x indiririz gençler. 100x'ten 10x çıkartırsam 90x öder diyoruz. Evet, bu birinci seçenekte 90x lira ödeyeceğiz. İkinci seçenekte gençler, şöyle ikinci seçenek diyelim. Faturadan sadece 4 lira indiriyorum. Yani 100x eksi 4 olacakmış. Gençler birinci seçeneği tercih eden müşteri, yani 90x tercih eden müşteri eğer ikinci tercih etseydi 3 lira daha fazla ödeyecekti. Demek ki gençler ikincisinin ücret daha fazla. X'ten x eksi 4'ten 90x'i çıkarıyorum. Ve bunun 4'e eşit olduğunu söylüyoruz. Evet, şöyle yapalım gençler. Eksi 4'e eşitin diğer tarafını alalım. Artı 4 olarak geçsin. Pardon gençler, şurası 3 lira fazla ödeyecektik.
Eksi 4'ü yine karşı tarafa gönderirsem artı 4 olarak geçti. X'ten 90x'i çıkardım. 10x eşittir 7 oldu gençler. 10x 7 ise 1x'i bulmak için eşitliğimizin her iki tarafını 10'a bölersek x'in değeri 7 bölü 10'dur. Bizden gençler fatura tutarını istemişti ve biz faturaya 100x demiştik. O halde burada gençler 100x'te x'i yerine koyarsak 100 çarpı 7 bölü 10 olur. Sadeleştirecek olursak sıfırlar gider. 10 çarpı 7'den fatura tutarının 70 TL olduğunu söyleriz. Ve Denizli seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, 6. sorumuzda her iki tarafında da 1 santimetre mesafe olan 8 santimetrelik cetvelin altına her iki tarafına da 0,5 santimetre olan 5 santimetrelik cetvel özdeş iki cetvel aralarında boşluk bırakılmadan şekildeki gibi ucuca eklenerek soldan hizalanmıştır. Buna göre 8 santimetrelik cetvelin sağ kenarı 5 santimetrelik cetvelin hangi noktasıyla hizalanmıştır diye soruyor. Gerçi birinci cetvele baktığımız zaman 8 santimetre kendi 1 santimetre solda 1 santimetre sağda 8 artı 2'den aslında 10 santimetre. İkinci cetvel gençler bakın şu sıfıra kadar olan uzaklığa bakacağım önce. 0 tam 10'da 5 baş tarafında var. Burada da gençler 1 santimetre var. Ortada 5 santimetre. 5 artı 1 artı 0 tam 10'da 5 diyorum. 6,5 santimetre gençler sıfıra kadar olan uzaklık. Yani burası 6,5 santimetre. Bu hizalandığı zaman gençler nereye denk gelecek diye düşünüyorum. Burası 10 santimetreydi. Ondan 6,5 çıkartırsam hizalanmış olduğu yeri buluruz diyorum. Şöyle gençler sıfıra tamamladım. Sıfırdan 5 çıkmaz. Elde aldık gençler. 10'dan 5 çıktı 5. Burada 9 kaldı. 9'dan 6 çıktı 3. 3,5 santimetre hizalanır ve Denizli seçeneği de burada sorumuzun doğru yanıtıdır. 7. sorumuzda kırmızı ve mavi renge boyanmış kenar uzunlukları bir olan küp şeklindeki iki kutunun çıkan boyu 100 santimetre olan Mert ile boy uzunluğu bilinmeyen Alper'in boy uzunlukları aynı hizaya geldi görülmüştür. Mavi küpün yüksekliği kırmızı küpün yüksekliğinin 5'te 2'si kadardır. Hadi gençler biz mavi küpün yüksekliği kırmızı küpün 5'te 2'si kadarsa x'e 5x 5 dersem 5x dersem mavi küp gençler 2x'tir. Burası 2x, buradaki yükseklik de 5x'tir diyoruz. Alper'in boyunun uzunluğu ise Mert'in boyunun uzunluğu %20 fazlasıdır. Gençler Mert'in boyu 120 santimetreydi. Alper'in boyu gençler bunun %20 fazlası. Hadi Alper diyorum. 120'nin %20'sini bulacağım öncelikle. 20 bölü 100'e çarparsak gider. 24 santimetre. O halde 120'ye 24 eklersem Alper'in boyu gençler 144 santimetredir. Gençler burada Mert'in boyu 120 santimetreydi. Alper'in boyu 144 santimetre oldu ve bunlar eşitlendi. 5x ile 120 topluyorum. 5x artı 120 eşittir 2x artı 144 diyoruz. Buradan 2x'i sol tarafa alırsam 5x eksi 2x 44 eksi 120 olur. Buradan 3x eşittir 24 ise x'in değeri 8 santimetre. Benden gençler bu iki kartonun birer kenarının uzunlukları toplamını istedi. Bir kenarına 5x, diğerine 2x dedik. 5x artı 2x. Toplamda x cinsinden gençler 7x'tir. X'i burada yerine koyarsak 7 çarpı 8 birer kenar uzunlukları gençler 56 santimetredir. A seçeneği de sorumuzun doğru yanıtıdır. Evet, 8. soru ile devam edelim. Evet sevgili gençler, 8. soruya geldiğim zaman bir kütüphanede ekonomi ve süper olmak üzere iki farklı türde üyelik bulunmaktadır. Bu kütüphaneye ekonomi üyelik yaptıran Buse aldığı kitabı 18 gün sonra teslim etmiştir. Kütüphanede ödünç verilen kitaplarda geç getirilen her gün için 5 TL ekstra ücret alınmaktadır. Tabloda verilen bilgilere göre Buse ekonomi üyelik yerine süper üyelik yaptırmış olsaydı geç getirme ücreti dahil kaç TL daha az ödeme yapar diyor. Gençler öncelikle şöyle düşünelim. Toplam 18 gün geç getirdi. Ekonomide gençler 10 gün geç getirme hakkı var. O halde ücretini ödeyeceği gençler geç getirme süresi ücretini ödeyeceği süre gençler 18'den 10'u çıkartırsam 8 gündür. Diğer tarafta gençler süper abonelikte 17 gün geç götürme hakkı vardı. 18'den 17 çıkartırsam da burada bir gün ceza ödeyecek demektir gençler. Ceza süresine baktığımız zaman gençler ceza üyeliğine baktığımız zaman her gün için 5 lira ceza ödüyordum. O halde şöyle düşüneceğim gençler 8 çarpı 5'ten 40 TL öder gençler. Diğeri de 1 çarpı 5'ten 5 TL öder. Gençler öncelikle ekonomiye bakalım. Ekonomi sabit ücreti 30 liraydı. 40 lirada geç getirme süresi var. 30 artı 40'tan 70 TL gençler ekonomiye ücret ödüyor. Yerine bakmış olsaydık gençler, yani süperden abonelik yapsaydı 50 lira sevgili gençler abone parası var diyen sabit ücret vardı. 5 lirada geç getirdiği için ücret vardır. Toplam 55 TL ödeyecekti. Gençler o halde 70'ten 55 çıkartırsam gördüğünüz gibi 15 TL daha az ödeme yapardı. Ve buradan da A seçeneği bu sorumuzun doğru yanıtı olur diyoruz. 9. sorumuzda aşağıda görsellere verilen üçlü ve dörtlü olarak takım halinde satılan sehpaların fiyatları sırasıyla 500 ve 600 TL'dir. Bir mağazada üçlü ve dörtlü olacak şekilde toplam 15 takım sehpa satılıp 8000 TL gelir elde ediliyor. Buna göre mağazada toplam kaç adet sehpa satılmıştır diyor. Gençler öncelikle üçlü satılan sehpa sayısına x dersem toplam 15 takım olduğu için diğeri 15 eksi x tanedir. O halde bunların ücretini bulmak için gençler 500 ile x'i çarpıyorum. Artı 600 ile de 15 eksi x'i çarpıyoruz. Ve toplamda 8000 TL gelir elde ediyorum. 600'ü içeri dağıtırsak gençler 500 x'i aynen yazdım. 15 çarparsak 9000 yapar. 600 ile eksi x'i çarpıyoruz. Eksi 600x eşittir 8000 diyelim. Gençler 500'den 600x'i çıkartırsak 9000 eksi 100x yapar. Eşittir 8000 dediğimi düşünelim. Buradan 8000'i tarafa eksi 100x'i sağa alacağım. 9000'den 8000 çıkarıyorum. Eşittir 100x diyoruz. Buradan 1000 lira x'e eşitse her iki tarafı 100'e bölersek x'in değeri 10'dur gençler. Demek ki gençler üçlü sehpadan 10 tane satıldı. Diğerinden de 5 tane satıldı diyoruz. 10 tane, bundan da 3 tane satıldı. Toplam sehpa sayısı için gençler bu üçlü sehpaydı. 10 çarpı 3'ten 30 tane satılır. Diğeri gençler 4'lü sehpaydı. 5 çarpı 4'ten 20 tane satılır. Topladığım zaman 50 tane sehpa satılmıştır diyorum. 50 yanıtını Denizli seçeneğinde işaretliyorum. Bir sonraki soruyla devam edelim. Evet, LGS 2019'daki bir sorumuz gençler. Zeynep parasının yarısı ile paketi 30 lira olan A marka ve diğer yarısı ile paketi 50 lira olan B marka kedi mamalarından alıyor. Mamalardan markası aynı olan 6 tanesini evinde beslediği kediler için ayırdıktan sonra kalan paketleri bir hayvan barınağına veriyor. Zeynep'in hayvan barınağına verdiği A marka ve B marka mamaların paketleri sayıları eşit olduğuna göre Gençler bunlardan x'er tane verdiğini düşünelim. Soru kökünde ne istiyor gençler? Zeynep mamalar için toplam kaç lira harcamıştır diyor. Gençler x'er tane verdiyse 6 tanesini evde bıraktığına göre gençler şöyle düşünelim öncelikle. Parasını eşit olarak böldükten sonra gençler 30 liralık mamadan alıyor, bir de 50 liralık mamadan alıyor. Ucuz olandan gençler daha fazla alması gerekir. O halde eşit verdikten sonra gençler, yani ben buraya x diyeceğim. Evet, 6 tane bıraktığı için aslında x artı 6 tane daha ucuz olduğu için bundan daha fazla alır diyoruz gençler. A markadan alması gerekir. B markadan da x tane aldı deriz gençler. Toplamdaki ücreti elde etmek için evet ücretlerle gençler buradaki taneleri çarpmam gerekiyor. 30 ile x artı 6'yı çarpıyorum. Fiyatlar birbirine eşit olduğu için gençler, yani yarı yarıya olduğu için eşittir diyeceğim 50 ile x'in çarpımını. 30'u içeri dağıtırsak 30x artı 180 eşittir 50x'ten. Gençler buradan 30x'i eşitliğin sağ tarafını alırsam 80 eşittir 20x olur. Her iki tarafı 20'ye bölersek x'in değeri 9'dur. Gençler x'in değeri 9'sa şu 50x'i de yerine koyabiliriz. 50 çarpı 9 B markadan gençler 450 TL'lik mama almıştır. Gençler parasının yarısı buysa diğer yarısı da yine 450'dir. O halde toplamda 450 artı 450 toplamda 9 TL'lik mama almıştır diyoruz ve 900 yanıtını Denizli seçeneğinde işaretliyoruz. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. 11. sorumuzda aşağıda kalınlıkları eşit olan sarı ve kırmızı renkli dikdörtgen şeritler verilmiştir. Yukarıda verilen sarı renkli şeridin 5'te 1'i, kırmızı renkli şeridin 3'te 1 ile üst üste konularak şekildeki aşağıdaki şekil oluşturmuştur. Buna göre başlangıçta verilen şeritlerin uzunlukları toplamı istiyor. Gençler bakın üst geldiği zaman turuncu renk elde ediliyor. 5'te 1 gençler sarının 5'te 1'i. O halde bakın burada sarının 5'te 1'i var. Yani 24'tür. Yani 5'te 1'i 24 santimetre ise sarının gençler tamamı 5'te 5'tir. 5 çarpı 24'ten 120 santimetredir sarının tamamı. Aynı şekilde bu turuncuda gençler kırmızıdan da o kadar var. Ama kırmızının 3'te 1'i 24'e eşit. 3'te 1'i 24'e eşitse evet 3 çarpı 24'ten tamamı 72 santimetre ve benden bu ikisinin toplamını istiyor. 20 artı 72 yani 2 santimetre olur toplamları diyoruz ve 192 yanıtını Bolu seçeneğinde işaretliyoruz. Evet sevgili gençler. Bu soruyla da arkadaşlar dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.